Ayna tuttum yüzüme, Ali göründü gözüme. Mürşidim beni bağışla, ayna tuttum yüzüme, acı göründü gözüme. Ve Yunus Emre'den bir şeyi güncellemek istiyorum. Gelin tanış olalım, işi kolay kılalım diyordu. Mürşidim Yunus beni bağışla, aşk deryası. Gelin barış olalım, işi kolay kılalım diyorum. Ve Pir Sultan Abdal demişti ki, Pir Sultan Abdal'ım ey dede himmet, aleme cevretme kendine rahmet. İstanbul şehrinde ol sahip devlet, tacı tahtı ile yıkılmalıdır. Diyorum ki Pir Sultan Abdal'ım ey dede himmet, kendine cevretme aleme rahmet. Ankara şehrinde hükümet olan Tayyip tacı tahtı ile yıkılmalıdır. Ve bitiriyorum, teşekkür ediyorum. Biz barışın, eşitliğin, özgürlüğün, adaletin somutlaşması, yaşanması, insancıl kılınması, paylaşılması için nebatattan insana, hayvanattan kainata kadar her şeyin resmiyiz. Bu resimde buluşmak, eşitliği, özgürlüğü ve adaleti sağlamak için yolumuz açık olsun, kolay gelsin. Rehberimiz hak olsun, yardımcımız halklar olsun. Cümlenize aşk olsun. Eyvallah.
Sevgili arkadaşlar, yemek ter- terasta servis başlamıştır. İki buçukta oturum başlayacaktır. İlk konuşmacılar Murat Çakır, Pelin Yılmaz, Hakan Tahmaz, Tülay Hatimoğulları, Abdülhakim Daş, Yıldız İmrek.
İki buçukta başlıyoruz arkadaşlar. İki buçukta.